İzmir'de yaşayan 12 yaşındaki Yusuf Selim Bolat doğuştan kalp hastasıydı. Daha bebekken iki büyük ameliyat geçirdi ancak sağlığına tam olarak kavuşamadı. Üçüncü kez ameliyat masasına yatan Yusuf Selim'den bu kez sevindiren haber geldi. Küçük çocuğun kalbi artık çok daha güçlü atacak.
Yusuf Selim'in bu gülücüğü de bu uzun sürecin bize bir hediyesi.
Yüzü gülüyor çünkü artık onun da kalbi tıpkı akranları gibi güçlü atıyor.
Ameliyat olduktan sonra nefes alıp vermem bile rahatladı. Daha ferah bir şekilde devam ediyorum şu anda. Riskliydi evet ama zor da olabilir. Benim için güzel bir şey oldu sonucunda.
İzmir'de yaşayan Yusuf Selim Bolat doğuştan kalp hastası. Küçücük yaşında büyük sınavlardan geçti. Henüz bebekken iki büyük ameliyat geçirse de hastalığı peşini bırakmadı. 12 yaşındaki çocuğun nefesi hep yarım kaldı.
Eskiden daha çabuk yoruluyordun herhalde.
Yusuf Selim Bolat geçen günlerde üçüncü kez ameliyat masasına yattı. 8 saat süren zorlu operasyonun ardından küçük kalbi çok daha güçlü atmaya başladı.
Kalbin sol tarafında neredeyse her yere müdahale etmemiz gerekiyordu. Kapağın altında bir darlık var kalbin içinde. Burayı rahatlatmamız, genişletmemiz gerekiyor. Herhangi bir problemimiz yok. Şu an geziyoruz, dolaşıyoruz.
Ailesi çocukları yeniden sağlığına kavuştuğu için mutlu.
Aslında bir an önce eve gitmek istiyoruz. <laughs> Ve gerçekten korkmadan ona sarılmak istiyorum.